Gün Dönümü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Seçim sonuçlarını kabul etmeyeceğini açıklayarak destekçilerinin Washington'daki kongre binasını basmasına neden olan Donald Trump, üç Kasım'daki başkanlık seçimlerini kazanan Joe Biden'ın yemin törenine katılmayacağını açıkladı. Resmi Twitter hesabından yaptığı paylaşım ile Trump, Biden'ın yemin ederek göreve başlayacağı törene katılıp katılmayacağına ilişkin sorulara açıklık getirdi. Trump paylaşımında merak edenler için yirmi Ocak'taki göreve başlama törenine katılmayacağım ifadesini kullandı. Twitter'ın koyduğu erişim engeli sona eren Donald Trump bir video yayınladı. Trump paylaşımında kongreyi basan göstericilere bunun bedelini ödeyeceksiniz derken destekçilerine de bir mesaj verdi. Trump, biliyorum hayal kırıklığına uğradınız ancak şunu da bilmenizi isterim ki müthiş bir yolculuk daha yeni başlıyor dedi. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Başkan Donald Trump'ın nükleer saldırı düzenlemesini önlemeye yönelik tedbirleri konuşmak için A B D Genelkurmay Başkanı ile telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini açıkladı. Emlak komisyoncusu ve radyocu Jenna Ryan, Trump destekçilerinin A B D'de kongre binasını basması sırasında çıkan olaylara Teksas'tan özel jetiyle katıldı. Sosyal medyadan canlı yayın yapan Ryan'ın, biz sadece başkente saldırdık, hayatımın en güzel günlerinden biriydi ifadelerini kullanması tepki çekti. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, kendisine D H K P C militanı diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında tazminat davası açacağını söyledi. Terör ve terör örgütleriyle hiçbir bağının olmadığını belirten Kaftancıoğlu, sürekli asılsız suçlamalara maruz kaldığını ifade etti. Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'le görüşmesine ilişkin bilgi veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ittifak meselesini masaya yatırdıklarını vurguladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü İbrahim Cevahir Camii'ni ibadete açtı. Camideki ilk cuma namazını kılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, buralar bizim en üst seviyede duygularımızın merkezidir. Siyaset bu kapıdan içeri giremez dedi. Cuma namazı çıkışı basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylarla ilgili öğrenciler bu işin içinde değil, bu işin içinde teröristler var. Öğrencilerle alakası olmayan C H P'nin İstanbul İl Başkanı orada. Kendisi D H K P C militanıdır dedi. İYİ Parti lideri Meral Akşener, eşiyle ilgili az bilinen bir gerçeği açıkladı. Eşiyle nasıl tanışıp onu evlenmeye nasıl ikna ettiğini anlatan Meral Akşener, Doğu Perinçek benden hiç hoşlanmaz. Muhtemelen bir Maocu neferini ülkücü edip evlendiğim için olabilir dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdesini verdiği yerli hava savunma sistemi Hisar A seri üretime hazır. Rahmi Özkan'ın Aleyna Çakır yorumu Müge Anlı'yı küplere bindirdi. Aleyna Çakır'ın kesin ölüm sebebinin açıklanmasının ardından canlı yayında konuyu işleyen Müge Anlı, Rahmi Özkan'ın savcılar Ümitcan Uygun'un Aleyna Çakır'a şiddet uyguladığı görüntüler netlik kazanmadan inceleme yapamaz sözlerine sinirlenip tepki gösterdi.